Sağlam oyun sunar. Bayanlar ve baylar, Türkçe Yama Kralı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Elden Scrolls 5 Skyrim bir şeyler yazıyor işte. Kapak fotoğrafını ve başlık oyunu zaten görüyorsunuz. Bu oyunun Türkçe yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Ondan öncesinde kanalımızda 270'ten fazla yama mevcut. İstediğiniz bir oyun varsa buyurun gelin, ücretsiz ve güncel bir şekilde yararlanın. Herhangi bir sıkıntı, problemde yaşarsanız bana bildiriyorsunuz. Ben sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun diyelim. Bir de abone olursanız aşırı mutlu olurum. Hedef abonemiz 10.000, biz daha 6.000'deyiz. Lütfen destek bekliyorum. Geçelim yamamıza. Aşağıdaki linke tıkladığınız zaman karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Bu ekran bizim reklam kazanç ekranımızdır. Devam ettiğiniz zaman böyle bir sekme açılır. Bu sekmede bir müddet beklerseniz ben bir tıklama elde etmiş oluyorum. Ama beklemeden direkt kapatırsanız tıklamayı alamıyorum. Bilginiz olsun. Ondan sonrasında bizim internet sitemize düşeceksiniz. Burada sağlam PES hakkında bilgilendirmeler falan var. Buraya bakabilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman da sağlam PES'in paket seçim şeyine gidebiliyorsunuz. Paketleri çok ucuz görüyorsunuz. Her neyse. İndir kısmına bastığınız zaman sizleri Yandex Disk'e aktarır. Burada da indir dediğiniz zaman direkt şurada bir inme işareti çıkar. Görüyorsunuz inme işareti çıktı. Ama bundan öncesinde ben sizlerle bir şey paylaşacağım. Sen de benim gibi hikayeli oyun hastasıysan tam sana göre bir fırsat. Sağlam PES 8 ayrı paketi ile sizlerle. İçerisinde şu an 168 oyun bulunduran ve her zaman yeni oyunları anında ekleyen platforma Türkçe Yama Kralı'nın baş harfleri olan TYK referans kodunu kullandığınızda 20 TL indirim alıyorsunuz. Sen de paketini seç, oyun keyfinden geri kalma. Daha ayrıntılı bir video istiyorsanız da şurada etiketi bırakıyorum. Tıklayarak daha ayrıntılı videosuna ulaşabilirsiniz. İndirmiş olduğumuz şey indi. Şu klasör işaretine bastığınız zaman nereye indirmiş olursanız olun otomatik olarak karşınıza çıkartır. Yani nerede ne olursa olsun bir daha aramazsın sağda mı solda mı diye. Ters basarsın, klasör ayıkla dersin, klasör şeklinde karşına çıkacak. İçerisine girdiğiniz zaman görüyorsunuz böyle bir dosya var. Şimdi buraya kadar geldiniz, lütfen videoyu tam izle. Videoyu tam izle, videoyu tam izle. Sonra yapamayacaksın, yapamıyorum, olmadı, cart curt diyeceksin. Tam izlersen yapacaksın. Tam izle ama bak, full izle. Çünkü bayağı bir ayrıntılar var. Onlara bakacağız ondan sonra. Ben oyuna şeyden, sağlam oyundan de şey aldım. Yani yararlandım. Bilginiz olsun. Sizler de yararlanmak isterseniz yararlanabiliyorsunuz. Oyunu açalım hemen. <clears throat> Steam hesabına. Bakın tıklıyorsunuz, Steam hesabına tak diye giriyor. Çok rahat. Hiç uğraşmıyorsun. Hangi oyunu istiyorsan tıkla girsin. Steam hesabının açılmasını bekliyorum şu an. Oyuna hemen şey yapacağız. Dosya konumunu bulacağız. Şurada dosya oyun burada. Ters basıyorsun, yönet diyorsun. Yerel dosyasına göz at dediğin zaman gördüğünüz gibi dosya konumu açıldı. Şeyde var mı bu oyun bilmiyorum. Xbox'ta yani Game Pass'te bilmiyorum. Ondan dolayı bir şey demek istemiyorum. Şunu alıyorsunuz, bunun içerisine bırakıyorsunuz. Yapacağınız işlem bu ama bitmedi. Bakın daha bitmedi. Yapacağınız işlem bu. Burada bunu yapıyoruz. Ondan sonra oyunumuzu açıyor. Ay yanlışlıkla bastım. Zaten açıktı. Steam açıktı. Yanlışlıkla bastım. Kusura bakmayın. Ondan sonra oyunu açalım. Beraber bir bakalım.
Sizler de abone olursanız, videoları da beğenirseniz aşırı mutlu olurum. Ne kadar beğeni, ne kadar abone, o kadar videoda etkileşim oluyor. Ne kadar etkileşim olursa o kadar abone yükseliyor. Ne kadar abone yükselirse ben de o kadar fazla oyun yaması yapmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun. Bu hatırlatmayı yapayım. Önemli bir hatırlatma. <clears throat> Şu an buraları geçemiyorum. Kusura bakmayın. <clears throat> Gördüğünüz gibi bir şey geldi. Ekran geldi. Hala Türkçe değil çünkü. Şuna basacaksınız. Bakın bastığım şeylere basın. Sıkıntı yaşamazsınız. Bastınız. Sizlere böyle bir ekran gelecek aynı. Ondan sonra bir sürü panel açılacak, şey açılacak. Ekranlar açılacak küçük küçük. Bekliyorum ki şeye girsin. Mod kısmına girsin. Heh. Ondan sonra bakın burada T'ye basabilirsiniz. T harfi T. Ya da load order'ını şuraya tıklayabilirsiniz. Ondan sonra Optimus O mu bu? O'ya bastığınız zaman da açılıyormuş, bilginiz olsun ama Optimus'a tıklıyorsunuz. Şuradaki bakın Download all created in my library. Ya çok güzel İngilizce okurum. Buna tıklıyorsunuz, zaten İngilizcem iyi olsaydı Türkçe yama kralı olmazdım. Yes diyorsunuz ve bekliyorsunuz. Şimdi görselde 3 tane farklı paket görüyorsunuz arkadaşlar. A, B, C diye ayırdım. A paketi bu yama olmuyor. B paketine bu yama oluyor. C paketine bu yama olmuyor. Hatta şöyle söyleyeyim. C paketinde olanlar yapmak istediğimiz şu işlemi şuraya bastığı zaman, yani şu an basmıyorum. Elinde C paketim varsa, yani o az önce göstermiş olduğum görselde C paketim varsa buna bastığın zaman karşısına şunlar çıkacak. Yani bunlar düşecek maalesef. Yama paketi düşmüyor buraya. Ama elinde B paketi varsa buraya basıyorsun. Şuna tıklıyorsun. Az önce dosya konumunu attığımız dosyayı bulmamız için. Yes diyorsun ve gördüğünüz gibi dosya konumunu buldu. Lütfen B paketi olanlar yapabilir. Bak söyleyeyim onu. A paketi ve C paketi bunu yapamaz. Bilginiz olsun. Bakın düşüyor hepsi tek tek. Gördüğünüz gibi düştü. Güzel. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? Şunları, seçili olanların hepsini çıkartın önce. Onu söyleyeyim. Seçili olanları çıkartıyorsun. Bunları hiçbirini seçme. Çünkü ben seçmedim. Yani bilmiyorum. Belki siz seçip deneyebilirsiniz ama ya seçtikten sonra da geri dönme ihtimaliniz var mı bilmiyorum. Biraz karışık bir yaması var bunun. Haberiniz olsun. Çok ince ince ayrıntılarla baka baka yapmaya çalışıyorum. Hemen dur düzeltelim bunları. Ha, bakın şu paket seçildi. Bakın bu kalacak. Ondan sonra bu paket kalacak. Bakıyorum hemen bir daha var mı başka Türkçe paketi. Seçili olan bir şey var mı diye kontrol ediyorum. Başka da bir şey yok diye görüyorum. Bu kalsın. Ondan sonra delete ESC'ye basıyorsunuz. Yani buradan çıkıyorsunuz. Tekrar çıkın ve ok diyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekranda bir yenileme geliyor. Şimdi İngilizce olarak açılacak, şaşırmayın. Şimdi Quit'e basacaksın ve yes diyeceksin. Yani oyunu kapatıyorsun arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Durduralım hemen. Tekrar oyuna gireceğiz. Türkçe olarak oynamak için. Ondan sonra Türkçe olacak arkadaşlar oyunumuz. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi 3 paket var oyunun. A paketi olmuyor, B paketi olmuyor, oluyor, C paketi olmuyor. Bilginiz olsun. Yani B paketiniz Special Edition varsa elinizde bu oyuna dair, o zaman yamayı yapabilirsiniz. Bunu da parantez içinde koyalım. Sonra sizlere de sıkıntı olmasın. Bakın gördüğünüz gibi yeni jenerik çıkış, artık paket seçme şansınız da yok. Paket seçmek istiyorsanız da oyun içerisine girip, yani dosya konumuna girip sileceksiniz. Onu da gösteririm. Yeni diyorsunuz. Evet diyor ama dur, oyun içerisinde açıyoruz. Tamam. Altyazıların muhabbetin için oyun içerisinde. Gördüğünüz gibi Türkçesi çok güzel bir Türkçe. Hani kare içermiyor, bir şey içermiyor. Sağlam bir Türkçe oluştu. Hayırlı uğurlu olsun ama oyun içerisinde bir daha girelim. Ayrıntılarına bakalım. Altyazılarını açalım. Ondan sonra paketi nasıl sileceğinizi göstereceğim. Yani şeyi, paketi diyorum, özür dilerim. Modu nasıl sileceğinizi göstereceğim, Türkçe modunu. Ondan sonra artık sen hangi modu yüklemek istiyorsan yükle. Belki o paketleri seçip Türkçe modunu da seçersiniz, olur mu bilmiyorum. Yani denemedim. Çünkü denemek istemiyorum. Çok şeye kaçıyor. Silmesi, geri dönmesi falan zor oluyor. Ondan dolayı. Şimdi burada bir konuşma geçecek. Altyazılar açık mı ona bakacağız. Yani konuşsun bir. Bayağı bir uğraştım bu yamaya ya. Bu oyunun yaması ciddi manada zor ve de oyun içerisinde çok fazla mod var. 4K modu falan var ama o C paketine ait. Bak orada az önce sizlere göstermiş olduğum videoda şeyde, resimde C paketine ait. En son çıkan paket. Şu an altyazı açık değil. Lütfen siz de altyazılarını açın. Bakın gördüğünüz gibi konuştu adam, orada altyazılar açık demiş. Bak gördün mü, altyazılar açık değil. Hemen açalım. Açtıktan sonra bir daha bakıyoruz.
Finally awake.
Gelecek şimdi altyazı. Gördüğünüz gibi sınırı geçmeye çalışıyordun değil mi?
Cross the border, right?
Sonra da imparatorluk kurduğu pusuya yakalandın.
Cloak that Imperial ambush, same as us.
Tıpkı bizim gibi ve bir de şuradaki hırsız diyor.
And that thief over there.
Hanginiz hırsız lan?
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along.
Bakın lanet olsun size.
The Empire was nice and easy.
Fırlatanlar Skyrim bize yok ettiği gibi.
They
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe oldu.
stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Hiçbir sıkıntı yok ama dediğim gibi videoyu ayrıntılı izlemen lazım.
You there.
Çok karışık bir video maalesef.
You shouldn't be here. The Stormcloaks are us.
Çünkü oyunun 3 ayrı satış şeyi var. DLC'si mi artık neyi bilmiyorum.
They're all brothers and sisters in Christ now.
Bir A paketi ve B paketi ve C paketi olarak ben sizlere ayırdım ki kafanız karışmasın.
Shut up back there. What's wrong with you?
Yani oyunun Special Edition olacak.
Watch your tongue.
Onu baştan söyleyelim.
Speaking to Ulfric Stormcloak, true High King.
Sonra bir karışıklık olmasın. He, hepsini karman yapıp sonra bu paketi seçsen olur mu bilmiyorum. Yani denemedim. Denemek isteyen denesin artık şansına.
You're the leader of the rebellion.
Bir şey diyemem. Ben çünkü çok mod oyunu 2-3 kere sildim yükledim sildim yükledim.
Where are they taking us? Don't know where we're going.
Allah'tan Special Edition'la yani B paketiyle C paketi bende mevcuttu.
Sodom and earth awaits. This can't be happening.
C paketini şimdi şey yaptım.
This isn't happening.
Başka bir Steam hesabındaydı.
Hey, what village are you from, Horse?
Onu kaldırdım. B paketindeki Steam hesabına geçtim. Ve sizlere gösteriyorum. Şu an oyun içerisine girmesini bekliyorum ben.
Nord's last
Daha ayrıntılı bir Türkçe yamasına bakacağız. En azından ben kendim hareket ederken acaba yani şeyi oluyor mu? Türkçesi oluyor mu ona bakacağız. Bir de sizlere şey söyleyeceğim. Modu nasıl sileceğinizi göstereceğim. Böyle modu işte oyunu silsem bile, bak mesela oyunu Steam'den kaldırdın, tekrar yüklesen yine Türkçe olarak açılır. Bilginiz olsun. Modu illaki silmeniz lazım. Nereden biliyorum? Çünkü ben yamayı yapmak için gördüğünüz az önce <clears throat> şunu da söyleyeyim. Az önce oyunu kapatıp açtığımız zaman mod seçme şeyimiz kapanmıştı fark ettiyseniz.
Tully is the military captain, and it looks like the Thalmor are with him.
Onu tekrar geri getirmek için oyun silip yükledim ama olmuyor.
Damn elves.
Maalesef o dosya konumunun içerisindeki modları falan filan her şeyi silmeniz lazım ki olsun.
I bet they had something to do with this.
Onu da göstereceğim ayrıntılı olarak. Yani ne olur belki biriniz mod silmek ister. Yani modu silip başka bir modda yüklemek ister. Veya bu modun üstüne başka bir mod yüklesem çalışır mı? Hiç bilmiyorum. Bakın onu söylüyorum. Üstüne basa basa. Türkçe oynamak isteyenler bu şekilde oynayabilir. Yani denemek isteyen denesin ama dediğim gibi oyun çok şey olduğu için, karışık bir biçimde olduğu için ben fazla kurcalamak istemedim.
Wonder if Ralof is still making that mead you
Çünkü dün akşamdan beri bununla uğraşıyorum.
When I was a boy, Imperial walls and towers used to
<laughs> Açık konuşayım. Şu an oyun içerisine girmeyi bekliyorum. Bu oyunun C paketini sağlam PES'ten oynayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. C paketi orada mevcut.
Go inside.
Oynamak isteyenler oradan oynasın.
Inside the house. Now.
Yes, Papa.
Şu an bir yere geldik.
Out of the carts. Move it!
Why are we stopping? Why do you think? End of the line.
C paketinde 4K özelliği var aslında. Yani oyun acaba 4K koysan nasıl bir şey alacak onu merak ediyorum.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
Yani eski oyun için güzel yani, kötü değil.
We're not rebels! Face your death with some courage.
2K paket de var C paketinde.
You've got to tell them we weren't with you! This is a mistake!
B paketinde görmedim. Yani gerçi orada vardı, seçseydim olur muydu olmaz mıydı bilmiyorum.
Empire loves their damn lists.
Havada kaldın kanka. Ha.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm. It has been an honor, Jarl Ulfric. Ralof of Riverwood.
Ben buraları atlatayım. Keseyim burayı.
Lokir of Rorikstead.
Sizler de çok beklememiş olursunuz. Oyun içerisine girelim. Ha, burasıymış.
Jarl Ulfric, what is that?
Güzel. Yine Türkçe arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın konuşmalar falan oluyor.
Legends don't burn down villages.
Süper, bir sıkıntı bir problem yok. Dediğim gibi yama biraz uzun oldu ama ayrıntılı oldu. Ayrıntılı ayrıntılı sizlerden bahsettim. Oha. Oğlum ne oluyor lan? Ne yapıyorsun Ejder abi? Kurtarıp sonra döveceğim mi? Ayrıntılı ayrıntılı sizlerle bahsettim. Şimdi yamayı yaptık. Gördüğünüz gibi oyun Türkçe. Ama şu an bir mod ekleme şansımız yok maalesef. Ondan dolayı şimdi önce ne yapacağız?
Bakayım buradan böyle silme şansımız var mı? Yok. Bu modu nasıl sileceğimizi göstereceğim. Yani bu Türkçeyi nasıl silerim, ben başka bir mod ekleyeceğim veya Türkçenin üzerine mod ekleyeceğim gibi bir muhabbet varsa bu modu nasıl sıfırdan silip en baştan başlayabilirim diyenler olursa onu da göstereyim. İyice olay otursun yerine. Hemen göstereceğim. Girdik yine Steam hesabımıza. Ters basıyoruz yine dosya konumuna gitmek için yerel dosyasına göz atlıyoruz. Ve dosya konumuna ulaştık. Şimdi şuradaki modus içerisinde bir şey var mı? Yok, tamam. Şunu siliyorsun kesinlikle. Sil bunu. Dataya bir giriş yapalım. Datanın içerisinde şunları sileceksin. Bak gösteriyorum. Ops, neredesin lan? Burada Türk diye bir şey var ama şu an çok fazla dosya yüklendiğinden dolayı onu bulmamız biraz zor olabilir. Ha bak şu buldum. Ha, şunları sileceksin. Bunları da sil. Hatta bak şu da var. Şu üçünü siliyorsun abi. Ondan sonra geri gel. Bitmedi. Şunu da sil. Şunun içindeki bu da boşmuş zaten. Tamam. Bunları sildikten sonra oyun yine şey oluyor. Modsuz hale dönüşüyor. Bilginiz olsun. Normalde şunun içi dolu oluyordu. Ben bunu sildikten sonra şey oluyordu da bu sefer dolu değil. Hemen girelim bakalım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Bu video çok uzadı ya. Uzun oldu bayağı. Ama yama da işkence abi. Yani kolay bir şey değil. Ben bir de oyun içerisinde biraz önem veriyorum biliyorsunuz yani. Çünkü olmadı diyenler çok oluyor. Ondan dolayı birazcık. Siz de bu kadar emeğin karşısında bir abone, bir beğeni, bir şeyler yapın yani. Bir hareketlendirin şu kanalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun gene İngilizce oldu ve mod seçme hakkınız var. Bilginiz olsun, bu şekilde yaptığınız zaman da modu silmiş oluyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğenmeyi, yok kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bay bay.